Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam onun Habib edibi, iki cihan serveri, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin alinin ve ashabının üzerine olsun değerli gönül dostları. Evet, bugün sizlere Salat-ı Nuril Kıyamet veya Alat-ı Nuril Kıyamet salavatından bahsetmek istiyorum değerli kardeşlerim. Kudretten taş üstüne yazılan salavat-ı şerife. Evet, Salat-ı Nuril Kıyamet veya Alat-ı Nuril Kıyamet salavatıdır. Evet, salavat-ı şerifeleri hayatımızdan hiç eksik etmeyelim. Çünkü hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini kazanmamıza vesiledir. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o manevi ruhaniyatından hissedar olmamıza sebeptir. Hem de o Peygamberimiz Can Ahmet'imizin o ruhaniyatıyla şereflenip onun nuruyla nurlanmamıza vesiledir. Onun için salavat-ı şerifeler hayatımızda maddi ve manevi anlamda çok büyük manası vardır, çok büyük ehemmiyeti vardır ve bizler için çok büyük, önemli ve değerlidir kardeşlerim. Evet, şimdi bu isimle Salat-ı Nurul Kıyamet ismiyle adlandırılmasının sebebi değerli gönül dostlarım, okuyan kimseye okunduğu o andan itibaren meydana gelecek olan nurun çokluğundan, nurun artmasından. Yani bu salavat-ı şerifeyi okumaya başladığınız zaman, devam ettiğiniz zaman Allah'ın izniyle üzerinizde nurun çoğalmasına vesile olacak. Nurunuz inşallah artacak. Rabbim cümlemizin nurunu artırsın. Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretleri evladı Resul, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarından, evlatlarından, soyu anne ve baba tarafından hem seyit hem şerif. Yani anne ve babası hem Hasan Efendimizin hem de Hüseyin Efendimizin soyundan geliyor. Abdülkadir Geylani Gavsul Azam Hazretlerinin seyahati esnasında bir dağın eteğinde sığınak gibi bir yerin kapısında bir yazı görüyor. Seyahat ediyor, bir yolculuğa çıkmış, bir dağın eteğinde sığınağa benzeyen bir yerin kapısında bir yazı görüyor. Çok hoşuna gidiyor.
Mana aleminde büyük bir salavat olduğunu anlıyor. Çünkü gönül insanı, mana insanı, Evliyaullah'tan Rabbim ona o manaları açıyor. O da o açılan mana alemindeki o salavat-ı şerifeyi görüyor. O yazıyı görüyor, hoşuna gidiyor. Mana aleminde büyük bir salavat olduğunu anlıyor. İşte bu salavat kudretten taş üzerine yazılan salavat-ı şerifedir. Yani manevi. 70.000 diğer salavata muadil oluyor. Yani bunu okuduğunuz zaman 70.000 salavat-ı şerife okumuş gibi sevabını alıyorsunuz. Okumuş gibi oluyorsunuz. Bu salavat-ı şerifeyi Abdülkadir Geylani Hazretleri, evet değerli kardeşlerim, taşın üzerinde yazılı olarak bulmuş. Altında da şu ilave varmış. Fazileti de hemen altında yazıyor. Bu salavat-ı şerifeyi bir defa okuyan 60.000 salavat okumuş sevabı alır. Bu da bir diğer rivayet. Gene bir diğer rivayette bu mübarek salavat-ı şerifeyi 3 defa okuyan 100.000 salavat-ı şerife getirmiş sayılır. Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, her kim bana salavat-ı şerifeyi çokça getirirse kıyamet günü ona şefaatim haktır buyuruyor. İşte salavatların tesirleri, salavatların okunduğu zaman çok salavat okumuş gibi sevabı olan salavatlardan birisidir. Az bir zamanda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyetine kavuşup makamlardan makamlara ulaşmak isteyen bu salavatı okusun ve değerini bilsin. Onun için kıymetli kardeşlerim, salavat-ı şerifeleri okurken Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzurunda olduğunuzu hissederek salavat-ı şerife okuyalım. Çünkü o salavat-ı şerife onun ruhaniyatıyla şeref bulmanıza vesile olacaktır. Allah'ım Celle Celaluhu Hazretleri bu salavat-ı şerifeler hürmetine, bu salavatları okudukça o manevi hissiyatta Efendimizin ruhaniyatını hissetmeyi hepimize nasip etsin. Bir insan Habibi Cannebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyatını hissederse emin olun günahlardan da uzaklaşır, Hatalardan da uzaklaşır. Rabbim ona maddi ve manevi makamları lütfeder değerli kardeşlerim. Evet, o mübarek Efendimizin bu salavat-ı şerifesinin kıymetini bilelim değerli kardeşlerim. Zaten okumaya başladığınız zaman, düzenli bir şekilde okumaya başladığınızda üzerinizde manevi olarak bir seyrin, manevi olarak bir ilerleyişin farkına da varmış olacaksınız. Bunlar manevi reçetedir. Selam olsun bu manevi reçeteleri uygulayanlara. Selam olsun sevgililer Sultanı Efendimiz'e, salavat-ı şerifelerini artıranlara, salatu selamlarını artıranlara. Mübarek olsun. Hem dünyada hem ahirette nice güzelliklere erişmemize ve erişmenize vesile olacaktır. Rabbim hepinizden razı olsun. Şimdi ben inşallah bu salavat-ı şerifeyi okuyacağım. Sizler de gönlünüzle, yüreğinizle kulak verin, dinleyin, hissedin, tekrar edin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bahri envarike ve ma'dini esrarike ve lisani hüccetike ve arusi memleketike ve imami hazretike ve tirazi mulkike ve hazaini rahmetike ve tariqi şeriatike el-mütelezzizi bitevhidike İnsani aynil vücudi ve sebebi fi kulli mevcudin ayni ayani halqike mutekaddimi min nuri ziyaike salatan tedumu bidevamike ve tebqa bibekaike la munteha leha dune ilmike salatan turdik ve turzihi ve tarda biha anna ya rabbel alemin. Velhamdülillahi rabbil alemin.